Türkiye ve köpek kelimelerini bir arada duyan hemen herkesin aklına muhteşem Türkiye köpeği Sivas Kangal gelir. Türk Kangalı ismiyle de bilinen bu kocaman köpekler cüsseleri ile tezat oluşturan yumuşacık bir karaktere sahiptir. Ülkemizde ne yazık ki tüm yasaklara ve hayvan hakları koruyucularının çabalarına karşın halen yasa dışı köpek dövüşlerinde kullanılmaları bu yumuşak huylu, sevecen köpeklerin halk arasında saldırgan sanılmasına yol açsa da bir kangal köpeği ile tanışan herkes bu kocaman köpeklerin çok yumuşak huylu olduklarını fark etmiştir. Türkiye'nin yanı sıra başta Amerika olmak üzere dünyanın birçok yerinde çok popüler olan Sivas Kangal kökeni. Sivas Kangal köpeğinin kökeni ile ilgili kesin bilgiler yok. Irkın kökeni hakkında bazı rivayetler bulunuyor. Ancak Kangal Kaymakamlığı resmi sitesinde ırkın kökeni ile ilgili 11 Temmuz 2003'te düzenlenen 1. Uluslararası Kangal Köpeği Sempozyumu'nun sonuç bildirisinde, Büyük Türk göçleri sırasında Türkistan'dan Anadolu'ya getirilen bir köpek ırkı olduğu kabul edilmiştir. Açıklaması ile ırkın kökeninin Türkistan olduğu belirtilmiş. Dolayısıyla rivayetler yerine bu resmi bilgiyi ırkın kökeni olarak kabul etmek gerektiği görüşündeyiz. Kangal Kaymakamlığı 2001 yılında Türk Patent Enstitüsü'ne başvurmuş ve ırk 2002 yılında tescil edilmiştir. Sivas Kangal fiziksel özellikleri. Sivas Kangal, dev köpekler grubunda yer alan gerçekten iri cüsseli bir köpek ırkıdır. Sivas Kangal köpeklerin yüksekliği dişilerde 72 ila 77, erkeklerde ise 77 ila 86 santim arasındadır. Ağırlıkları ise dişilerde ortalama 41 ila 54, erkeklerde ise 50 ila 66 kilo arasındadır. Tüyleri orta uzunlukta, çift tabakalı, sık ve serttir. Sivas Kangal köpeklerin tüyleri açık sarı, kahverengi, kirli beyaz ya da boz renktedir. Sivas Kangallarının yüzleri siyahtır. Kafalarına kıyasla küçük denilebilecek kulakları düşüktür. Bu arada Sivas Kangal köpeklerinin kulaklarını kesenler var ve bu hem etik hem vicdani açıdan kabul edilebilir bir uygulama olmadığı gibi ülkemizde kanuni olarak da yasaktır. Lütfen ne kangal ne de diğer köpeklerin kulaklarını kesmeyin. Kuyrukları çok uzun değildir. Kangal köpekler dikkatliyken kuyruklarını kıvrık tutarlar. Rahat olduklarındaysa kuyruklarını genellikle sarkık şekilde tutarlar. Kangal köpeği karakteri. Kangal köpeği karakteri bu köpeğin en önemli özelliğidir. Çünkü Sivas Kangal karakteri gerçekten mükemmeldir. Sivas Kangal köpekler çocuklarla çok iyi anlaşırlar. Bu sebeple çocuklu aileler için çok uygun bir dosttur. Kedilerle ve yabancılarla ilişkileri ortalama düzeydedir. Sivas Kangal köpeklerin gereksiz havlama eğilimi yoktur, bu köpekler genellikle sessizdir. Kangal köpeklerini eğitmek oldukça kolaydır. Bazen eğitilme konusunda zorluk çıkartabilirler ancak yeni komutlar öğretme konusunda tutarlı olursanız kesinlikle öğreneceklerdir. Bu arada köpek eğitiminde pozitif eğitim yani ödüllendirmeye dayalı eğitim tercih edilmelidir. Sivas Kangal köpekleri ağırbaşlıdır, dolayısıyla pek oyuncu oldukları söylenemez. Bu büyük köpekler yalnızlığı severler ve birçok köpek ırkı ile kıyaslandığında bağımsızlıklarına Oldukça düşkündürler. Aslında bu hemen hemen tüm çoban köpeklerinde görülen bir karakter özelliğidir. Çünkü çoban köpekleri sürüleri güderken kendi kararlarını alıp uygulamak zorundadırlar. Bu da bağımsız karakterli olmalarında önemli rol oynayan bir unsurdur. Kangal dünyadaki en iyi bekçi köpeklerinden biridir. Bölgesel bir cinstir, gözlem yeteneği ve koku alma duyuları çok gelişmiştir. Tüm bunlar Sivas Kangalları mükemmel birer bekçi köpeği yapar. Sivas Kangal sürü gütme ve koruma konusunda dünyadaki en başarılı köpek ırklarından biridir. Bu sebeple sadece ülkemizde değil dünyanın birçok yerinde Sivas Kangal köpekler çoban köpeği olarak kullanılıyor. Kangal köpeklerinin ısırma potansiyeli düşüktür. Bu köpekler iri cüsseli ama sakindirler, nedensiz şekilde saldırganlık sergilemezler. Bu kocaman köpekler apartman hayatına pek uygun değildir, apartmanda sıkılıp mutsuz olabilirler. Bir Sivas Kangal için en uygun yaşam alanı bahçeli evdir. Belçika Malinois cinsi köpek bakımı ve özellikleri. Belçika Malinois, 1800'lü yıllarda Belçika'da geliştirilen 4 çoban köpeğinden bir tanesidir. Diğer türlerden ayrılan tek özelliği renk tonlarıdır. İlk bakışta Alman çoban köpeğine benzeyen orta büyüklükte bir ırktır. Siyah ve açık kahve tonlarına sahip tüy yapısı ile tanınmaktadır. Son derece dayanıklı yapıya sahip Belçika Malinois köpeği avcılık ve bekçilikte sıklıkla tercih edilmiştir. Özellikle çiftçilerin sürülerini sürmesi ve diğer yırtıcı hayvanlardan koruması için tercih edilmektedir. Hassas kişiliğe sahip, bu tür eğitime son derece açıktır. Ayrıca insanlara karşı sevecen, şefkatli ve arkadaş canlısı kişiliğe sahiptir. Özellikle sahibine karşı güçlü bağlar kurduğu ve her daim sadık kaldığı söylenmektedir. Yabancılara karşı saldırgan tavırlar sergileyebildiği gibi gürültülü bir sese sahiptir. Belçika Malinois köpeği ev hayatına uygun değildir. Bahçe hayatına uygun kendine ait kulübesinde yaşam sürdürmeyi tercih etmektedir. Bu nedenle apartmanda beslenemez ve daha çok fabrika, çiftlik ya da evin bahçesi için uygundur. Belçika Malinois köpek kişiliği. Genellikle soğuk iklimlerde yaşamakta olan Belçika Malinois köpeği sıcak hava koşullarına kolaylıkla ayak uydurmaktadır. Her daim kendinden emin ve koruyucu olan Belçika Malinois köpeği inanılmaz çalışkan bir türdür. Aile üyelerine karşı şefkatli iken yabancılara karşı alışana dek temkinli davranmaktadır. Asla utangaç bir kişiliğe sahip olmayan bu tür özel eşyaları ve değerli şeyleri koruma konusunda Bir hayli usta bir bekçidir. Eğlenceli ve enerjik yapısı ile insanlarla vakit geçirmekten hoşlanmaktadır. Eğitim ve sosyalleşmeye oldukça açık bir köpek olması ile beraberine çok yönlüdür. Sizin yetiştirme tarzınıza göre şekillenen bu tür asla saldırgan değildir. Belçika Malinois sağlık durumu. Belçika Malinois köpeği düzenli beslenme ve uygun çevre koşullarının oluşturulması durumunda oldukça uzun süre hayatta kalabilmektedir. Her daim kaliteli köpek maması ve diyete uygun beslenme ile ortalama yaşam beklentisi 12 ile 14 yıl arasında değişiklik gösterdiği bilinmektedir. Diğer pek çok köpek cinsinde olduğu gibi Belçika Malinois köpeği içinde bazı kalıtsal hastalıklar görülebilmektedir. Köpeğinizin her daim sağlıklı bir hayat sürmesi için kişisel bakım uygulamalarını ihmal etmeyiniz. Ayrıca beslenme, rutin egzersiz, temizlik ve veteriner muayenesi oldukça önemlidir. Vücut direncinin her daim yüksek kalması ve bağışıklık sisteminin korunması için Belçika Malinois köpeğinize aşı uygulamaları yaptırmayı ihmal etmeyiniz. Belçika Malinois köpek bakımı. Enerjik yapıya sahip olan Belçika Malinois köpeği her daim sağlıklı kalması için düzenli egzersiz ihtiyacı duymaktadır. Günlük koşu ve yürüme aktiviteleri köpeğinize bir hayli iyi gelecektir. Egzersizlerinizi bahçede oyun oynayarak getir ötür aktiviteleri ile de gerçekleştirebilirsiniz. Beraberinde tüylerinin sağlıklı kalması için düzenli tarama yapmalısınız. Yıllık banyo yaptırmanız da hem cilt sağlığına hem de ölü tüylerden kolayca kurtulmasına yardımcı olmaktadır. Ayrıca Belçika Malinois köpeğinizin ağız sağlığına dikkat etmenizde fayda var. Günlük fırçalama işlemleri oldukça önemlidir. Bahçe ortamında büyütüleceğinden zehirli otlara karşı dikkatli olunuz. Belçika Malinois köpek görünümü. Kısa ve düz tüy yapısına sahip Belçika Malinois köpeği oldukça güzel bir görünüme sahiptir. Son derece sert ve yoğun kaplaması her türlü hava koşuluna karşı dayanıklıdır. Boyun bölgesindeki tüyler daha yoğun yapıdadır. Tipik olarak bu tür siyah yüz, siyah kulaklar ve uca doğru açık tonlara sahip kıllarla çevrilidir. Ayak uçları ve göğüs bölgesinde beyazlıklar görülürken kahverengi ile harmanlanmıştır. Tür sağlıklı beslenmesi durumunda 40 ila 60 kilogram arasında ağırlığa sahiptir. Ayrıca omuz genişliği 26 cm civarındadır. Belçika Malinois köpeği çocuklar ve diğer evcil hayvanlar ile iletişimi. İyi sosyalleşmiş Belçika Malinois köpeği çocuklarla son derece iyi geçinebilmektedir. Özellikle onunla birlikte büyüyen çocuklara karşı oldukça nazik ve sevecendir. Beraberinde kendisine de aynı saygının gösterilmesini beklemektedir. İri cüssesinden dolayı daha küçük çocuklara istemsizce zarar verebilmektedir. Bu genellikle çarpmadan kaynaklıdır. Ayrıca küçük çocukların köpeğin kuyruğunu ve kulağını çekmemesi konusunda uyarılması gerekmektedir. Beraberinde Belçika Malinois köpeği diğer evcil hayvanlar ile geçinebilmesi için yavruluktan beraber büyütülmesi önerilmektedir. Aksi takdirde köpek ve kedilere karşı saldırgan olabilmektedir.
Belçika Malinois cinsi köpek özellikleri. Belçika'ya özgü bekçi köpeğidir. Genellikle sakin ve neşeli bir kişiliğe sahiptir. Saldırganlık eğilimi oldukça azdır. Sahibine ve ailesine karşı son derece sadıktır. Yüksek enerjiye sahiptir. Zeki ve uyanık yapısı ile koruma içgüdüsüne sahiptir. Oldukça aile odaklı bir köpektir ve vakit geçirmekten hoşlanmaktadır. Yılda iki kez mevsim değişikliklerinde yoğun tüy dökmektedir. Eğer bir Belçika Malinois köpeği sahiplenmeyi düşünüyorsanız asla sorumsuz bir yetiştirici olmamanız gerekmektedir. Küçüklükten itibaren iyi bir eğitim ve sosyalleştirmenin yanı sıra kaliteli köpek maması ile beslemeniz gerekmektedir.